Ona göre dikkat et. Vergine bir zarar gelmesin çünkü
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs> market simulator oynuyoruz. Hatta bakın şu an açılıyor. Çok güzel arkadaşlar, siz de bunu indirin. Süpermarket yazın. Store simulator yazın. Şu reklamı atlatalım.
Tamam anneanne, ben ona dikkat ederim.
Evet eğleniyoruz. Hadi yürü. Sikeyim ben seni. Piç.
Gözüm anne.
Mal yok.
Neyim ben babasına?
Ha benim 400 liram var doğru ya. Şuradan bir şey sipariş edelim. Buradan olmazsa olmazımız çokokrem sipariş edelim bari.
Tanrım.
2 tane.
Yenge karar vermiş olabilir mi?
Yani 200 liralık yapacağım.
Bütün galibiyetten sonra sandığı Gopi'ye vermeye karar verdiyse ne yap?
200. Her şeyden 16. Bakır kertenkele 31.
Oo, hı. Daha hamur yoğurmak zorundayım.
Tamamdır, bunlar bir saate geliyor. Şimdi ne yapacağız şurada? Biz arkadaşlar geliyoruz şöyle.
Şimdiden başım yine
Evet arkadaşlar şöyle 5 saniye kadar gelmek üzere.
Ben yengem
Siz arkadaşlar aşağıdan kanala abone olun, abone like atın lütfen, bakın beni çok üzüyorsunuz. Siz arkadaşlar market simülatör çekeceğiz derken bakayım işte ne var.
Bakalım o zaman.
Uy, çok kremlerimiz gelmiş bak.
Zaten 5 dakikaya
Şöyle şunları şuraya dizelim. Şöyle şunları.
Peki tamam. Anlaştık. O zaman
En az 4 lira yapmamız lazım.
bu arada ben de biraz soluklanayım. Ama
Oha, müşteriler gelmeye başladı.
git buradan. Mutfağı terk et hemen. Kokila yenge seni hamur yoğururken görecek olursa lütfen.
Çabuk çabuk şunları doldurayım da hemen
Merak etme Raşi abla.
Şuraşat sen.
Yoğuracağım sadece. Annemin bana bir şey diyeceğini zannetmiyorum. Neticede tatlıyı yapan sensin yine. Tamam.
Şurada.
Raşit, saklandın mı? Hayır. Lavaboya kadar gitmem gerek. Döner dönmez hallederim. Ama dinle.
Şöyle şunları hemen buraya koyalım.
Önce benim odama getireceksin. Tadına bakmak istiyorum.
8.
Hetal, annem ve ben da benim odamda Hetal'le beraber birlikte
Şöyle hemen geçelim. 3 lira alayım abicim. Şöyle 40, 5, 6, 50, 30, 30, 80 liramızı verdik. Ehe ablacığım sen niye bir tane alıyorsun anlamadım. 3.99 kuruş. 3.99 tamam abicim. Sings'te. Ya niye herkes her boktan bir tane alıyor amına? Vallahi bu sinirlenmeye başladım he. Sikeyim. Bakalım gelmiş mi? Arkadaşlar şöyle bakacağız. Siz arkadaşlar lütfen abone olun bakın. Abone olana yorumlara arkadaşlar ben yazması lazım. Çünkü arkadaşlar abone olanları göremiyorum. Yorumlara bir şey yazın. Ben de size ekleyeyim arkadaşlar. Hele en çok abone olana.
Bakalım bu neymiş bakalım. Bu da bal sanırım.
İçimde Belki
İsrail malı. He, bu reçel. Mına koyayım neyse. Arkadaşlar var ya, bakır kertenkele 31. Bu arada çok küfür ettik. <laughs> Bir şey var arkadaşlar, kardeşim gitti neler yaptı. 12 dakika 53 var ya, 12 dakika 52 saniye video vardı. 53 saniye. 8. İşte orada var ya, 6. dakika 20 saniye açın. Orada işte küfür arkadan duyarsınız artık. Sesçe kulağınıza koyun, ondan sonra güleceksiniz, gülmekten kırılacaksınız. Neyse. 7 lira ablacığım. 7.98.
Görürsün sen.
Ehe ablam, ehe ehe neyse.
Boyanı çıkarmasını kendi içine
Sizlikse tamamdır. Arkadaşlar bakın, markete ölürsünüz ya, şimdi bakın zam yapmak istiyorsunuz. Şunun üstüne basacaksınız. Bu ikisini geçin. 7 lira 98 kuruşa bakın. Cihangir para üstü vermek demek. Burada 40 1 dolar 2 tane vereceksiniz. Ondan sonra 1 kuruş vereceksiniz 2 tane. Ve bu kadar basit yani. 3 tane ürün aldı be abicim. Helal be sana.
Ojaların hepsini pişirdim.
40.
Tadına bakacak mısın?
Şöyle 41.3 kuruş.
Evet. Anneciğim,
Abacım siz malı bakkalı bitirmişsiniz amına koyayım.
yiyecek miyiz? Bir saniye Gopi gelin.
Koyayım.
Önce şu bucanın tadına bakın. Sonra Röşi'yle birlikte pazara gidersiniz.
8 2.
Tamam. Nedir bu?
<laughs>
Bunlar pembeye boyanmış.
Ya yallah sen de bir defol git ya. Gelmiş utanmadan öneriyorsun gibi ne oldu?
Yenge, bilmem. Ben her şeyi verdiğin tarife göre yaptım. Yemin ederim.
10 lira.
Pembe boya nereden bulaşmış hiç bilmiyorum. Her şeyi benim verdiğim tarife göre yaptıysan nasıl oldu Reşit? Bu pembe boyanın bucada işi
Ne? Ha, 1 dolar daha vereceğiz. Bakalım ne gelmiş şurada. Uy neler neler geldi. Şöyle alalım.
Hayır yenge.
Ananı sikeyim ben.
Gerçekten her şeyi ben yaptım. Sadece hamuru Gopi yoğurmuştu.
Sikeyim. Aman at şunu bir yere gitsin ya.
Ona defalarca karışma dedim.
Çekil be sen de orospu.
Sürekli ısrar edince daha fazla dayanamadım.
Orospu çocuğu.
Ben de
Orospu çocuğu defol git orospu çocuğu. Şöyle yer.
Neyse Reşit. En azından bugün yalan konuşmadım.
At şuraya gitsin. Şu meşalelerle ilgilenmeyi bırakmayacağım.
Yenge,
2.49 kuruş abicim.
bu tırnak ojesi yenge.
Ya abi yeter amına.
Gopi. Gopi. Sayende verdiğim onca emek ziyan oldu.
6.48.
Bak tırnak boyaları.
Ya şu reklamlar bir defol gitsin ya. Reklam.
Şimdi ne olacak? Ama
6 lira şöyle 43
benim tırnak boyalarım zarar
50 kuruş alıyorsunuz. 2 kuruş da tamam 43 52 verdik.
Hiç
Günü bitireceğiz ki. Bugün arkadaşlar kaç para kazandık? 96 lira kazandık. Kar yani para üstü 103 lira herkese verdik.
Sen ne anlarsın ki? Her gün sürüyorum.
Neyse ya. Alıştık artık zarara.
Yenge,
Şöyle şuradan open diyelim ki gelsinler. Yo, yeni bir bölüm satın almayacağım. Bana ne be? Hadi gelsinler. Hah, aç. Bakın bu mal ne alacak? Bakalım.
onun hatasıydı.
Sadece bir tane Nutella almış, sadece bir tane.
Bunu Eda düşünsün.
Aptal ya. O ananın nam. Sikim ben seni. Sikim sikim. Arkadaşlar bir tane YouTube kanalda var ya.
O benim sorumluluğumdadır.
Şey oldu. Adam bir var ya, tam 5. dakikada küfür etti. 4 59 59. İşte ne bileyim. Siz arkadaşlar onun küfürü merak ediyorsunuz. Gidin arkadaşlar bakır kertenkele bir hepsi biricik 31 yazın. Ondan sonra çocuk profili çıkacak. Çocuk hali çıkacak yani profili. İşte oraya basın, orada 27 dakika 34 saniyelik video var. Yukarıya çıkın çıkın, markete depo görevlisi aldım. Beni çıldırttı. Ondan sonra oradan 5. dakikaya geçin. 5. dakikaya.
O yüzden anladın mı?
Artık küfürü duyarsınız, çok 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 gülmekten kırılacaksınız valla. Bu neymiş lan? Bu neymiş amına koyayım. Kodumun çocuğu neyse.
Defterimi unutmuşum. Sanırım girişte bir yerde bıraktım. Hemen alıp geliyorum.
Ablacığım her şeyden zam yapıyoruz. Hiç, hiç boşuna demeyin lan. Hadi yürüyün. 4 lira abicim. Ok tamam.
Bu nasıl oldu gerçekten hiç bilmiyorum. Ama
Arkadaşlar kaydedip geliyorum, şu reklamı atladım.
ikimiz de planını bize yaptığını
Geldim şöyle şuna geçelim. Arkadaşlar hapşurum geldi. Hapşurum geldi. Hapşu. O ananın amını sikeyim ben seni. Sikeyim ben seni. Öf defol ya. Öf defol ya.
Sabahtan beri annemle
15-16 lira 1 kuruş verelim.
her şeyi denedim ama planım hiçbir işe yaramadı. Hiçbir sonuç vermedi.
9 lira 5 kuruş. 9.
Alo? Anne. Sen mi Sophie'ciğim? Evet anne benim. Dinle. Nedense telefonunu Kızım, biliyor musun?
Arkadaşlar 400 lirayı tamamlayıp ondan sonra
Sabahtan beri seninle konuşmak için kıvranıyorum.
arkadaşlar günü bitirdiğince artık arkadaşlar video sonlanıyor. Bugünle bitirdik mi?
Bana sakın cahilini göndermişsin. Bugün sana ulaşmak için yapmadığım kalmadı ama nafile. Sen de bir kez olsun beni aramadın. Bunca şanssızlık. Budala.
Geldim arkadaşlar.
Beni dinleyecek misin?
Şöyle geçelim.
Telefonla konuşmak zorunda kaldım.
4.98 kuruş. Şu Wi-Fi'yi bir kapatalım, ne olacak?
Birazdan Gopi ile beraber pazar alışverişine çıkacağız. Tamam, neyse çabuk söyle.
5 nokta bir şey de şöyle geçelim.
Emoji
Hadi artık şu günü bitir be desin.
evde kraliçe muamelesi görüyor.
Ok diyelim.
Herkes beni Gopi'nin dadısı ilan etti. Ona hiçbir iş vermiyorlar. Anne, gerçekten endişelenmeye başladım.
41.
Gopi güzellik salonundan döndüğünde burada olup her şeyi görmeni isterdim. Anne, duyuyor musun?
Bakkalı satın al.
Gopi'nin
Bakkalı satın alsaydın orospu çocuğu.
Akşam gecesi işten eve döndüğünde bunu beğeneceğini düşünüyorum. Ama ben bunun olmasına asla izin vermem. Veremem. Bunu tepeden tırnağa bunu kimse de hiçbir şeyden şüphe etmez.
Tamam arkadaşlar geldim. 5.77 kuruş.
Çünkü Holly'de adet böyledir. Tamam anne.
8.26 8.
İyi günler. Raşit,
Hadi be günü bitir de. 1 8 9. Hem mal bitmiş.
Raşit, telefonda kiminle konuşuyordun sen?
Yedik sanki. Yedik.
Kimseyle yengeciğim.
Şöyle
Yalnız numara çevirmişler.
pizza gelmiş. Bam biri bam bam bam. Bam biri bam bam bam.
Sen ne oynuyorsun Elif? Dur sen ne yapmıyorsun?
Anne.
Evet namaz kılıp geliyorum. Sana nasıl alacağım? O namaz kılıp geliyorum.
Gopi gelin. Elini çabuk tut biraz. Raşit, sakın Gopi ile pazarda fazla oyalanmayın. Anladın mı?
Yeter.
Tamam.
0. 11. Şöyle 1 liraya girelim şuraya.
Annemin bahsettiği çocuklar nerede acaba?
Bakalım buraya.
Raşi abla, eve dönelim artık. Çok geciktik.
Ya yeter ya.
Her biri 100 rupi.
Şöyle arkadaşlar.
Sahi mi? Çok pahalı değil mi? 50 rupiye verirsen alırım. Yabancı değilim ben, bu mahalledenim.
Olmaz hanımefendi. 50 rupi kurtarmaz. En son 80 olur. Hepsi bu.
Peki tamam, merak etme.
Yedik sanki para. Yeter dövecektik.
Onlar olmalı.
Yeter yeter.
Sanırım annemin ayarladığı çocuklar. Ama onlar olup olmadıklarını nasıl anlayacağım? Aa, evet. Ben biraz önden geleyim. Gopi arkada kalsın. O zaman kimin nişan alacaklarını anlamış olurlar. Aa, buyurun.
Of. Şöyle 2 lira girelim hop. Gelmiyor. Bulamadım. Bir bitirin şu.
Selam, siz de benim gibi evde.
Bakalım Ayman Gopi'yi görünce
Tamam arkadaşlar.
ona Rajpal'ın kraliçesi mi diyecek yoksa soylusu mu? Raju bak,
Hadi çabuk günü bitirdi.
Bunlar sevgilisi olacak. Hadi Gopi adayı nişan alacaksınız. Tamam mı?
Sanki paranı yedik. Oha abicim.
Raju abla.
Hızlı hızlı hızlı. 4. Arkadaşlar bugünlük de video bu kadardı.